Şimdi bu tabii komünizm şiddeti çok fazla teşvik eden bir ideoloji olduğu için tehlikeli. Fakat insanların kapılıp gitmesi de çok ilginç bir şeydir. İdeolojilerde nefret olduğunda, kin olduğunda insanlar hızlıca kapılıp gidiyorlar. Ben biraz bunun nedenlerinden bahsedeceğim. Şimdi biz bazen böyle herhangi bir haberde ya da sosyal paylaşım sitelerinde nefrete dair bir söz gördüğümüzde genel olarak bizim arkadaşlarla beraber hep şaşırıyoruz yani diyoruz ki buna nasıl güç buluyor bu insan? Yani karşıdakini tanıyor veya tanımıyor. O hiç fark etmez ki tanımadıklarına bile nefret duyuyorlar. Belki o iyi insan yani hiçbir fikirleri yok. O daha şaşırtıcı zaten dediğin gibi. Fakat ona rağmen çok yüklü bir öfkeyle karşı koyuyorlar. Yani neredeyse eline geçse onu dövecek yani o hale gelmiş. Şimdi buna biz şaşırıyoruz. Buna bizim şaşırmamızın sebebi bizim yıllardır hocamızın özel olarak sevgi üzerine yaptığı eğitimi çok detaylı olarak almış olmamız. Kur'an'daki o eğitimi almış olmamız ve Kur'an'ın ruhunu bilmiş olmamız. Bize Allah sevgiyi öğütlüyor ve biz irade kullanarak sevgiyi dünyaya hakim kılmaya çalışıyoruz. Hocamız çok güzel anlattı geçenlerde. Sevgi irade kullanılarak dünyaya yayılır. Fakat nefret kolaydır. İşte insanların sorunu bu. Nefret kolay olduğu için iradesizce, adeta bir hayvani bir içgüdüyle aslında kendilerini kaptırıvermeleri nefrete. Şimdi Allah cenneti değerli kılıyor. Niye değerli kılıyor? Çünkü cennette güzellik var, sevgi var, şefkat var. Her türlü yani nimet olan her şey var. Fakat işte o emekle elde edilen bir şey. Yani insan sevgiyi emekle elde ediyor. Karşı tarafın hatasını görmemeyi emekle elde ediyor. Ayette geçtiği gibi bir şeye öfkelenmemeyi, bakın öfkeleniyor, öfkesini tutuyor ve karşısındaki kişi kötü bir insan olsa da, kötü davranışta bulunsa da ona iyilikle davranmak. Bunlar zor şeylerdir. Kur'an'da yani insanın iradesiyle yapması gereken şeylerdir. Fakat Kur'an'da Allah bunu emrettiği için Müslümanın vasfı bunu oluyor. Müslüman bu zoru seçiyor. Müslüman kötüye iyilikle karşılık vermeyi seçiyor. İşte sevgi bunun üzerine oluşuyor, iradeyle. Şimdi toplumlara baktığımızda o nefretin çok rahat yaygınlaşmasının tek sebebi kendi iradelerini kullanamamaları, kendilerine koyuvermeleri, o içgüdüye, o garip içgüdüye kendilerini bırakmış olmaları, düşünmekten uzaklaşmış olmaları bunlar oluyor. Dolayısıyla insanlar kendilerini, hocamız çok güzel harika tarif etmişti onu. Normalde tek başına yapamayacağı bir şeyi bir topluluk içinde çok rahat yapabiliyor. Gidiyor mesela bir adam dövüyor, hayatında dövmemiştir adam. Ya da işte çok garip karşılamıştır bir insanı dövüyor. Hiç tanımadığı bir adamı alıyor dövüyor. Niye yanındaki 10 kişi de aynı şeyi yapıyor diye. O topluluğun çok tabii alıyor ve uyguluyor onu.
Ani karar alıyor bir anda.
Bunu biz genelde toplu galeyanlarda çok rahat görürüz. Mesela aslında bizim ülkemizde bile oldu. Toplu başbakanımızın evini yürüdüler. Mesela orada komünist gruplar var. Peki onun yanındakiler normalde hayatta yapmayacakları bir şey
Evet.
Pek çok düşünmüyordur bile.
belki yani.
Pek nereye gittiğini bile bilmiyordur tabii.
Nereye gideceğini bile belki bilmiyordur. Yani topluluğa
Ne amaçla gittiğini bilmiyordur, elindeki sopa ne işe yarayacak onu bilmiyordur. Yani düşünme, işte düşünmeme bunu getiriyor beraberinde. O içgüdü, o galayan içindeki, o kendisini şeytana teslim etmiş insanların arasına karışıp o şekilde nefreti körüklemeye getiriyor. Şimdi nefret körüklenince de nefret odakları daha güçleniyorlar. Mesela radikalizm genelde hep nefret üzerine kuruludur. Dini o zanneder o insanlar ve o yüzden ideoloji olduğu için de nefreti yaymak kolaydır. Komünizm nefret üzerine kuruludur. İdeoloji olduğu için beynine o fikri verdiğinde onu yaygınlaştırmak kolaydır. Şimdi etrafta, sokaktaki herhangi bir insanda bunu yaptığında işte böyle gruplar daha güçleniyorlar. Güçlendikçe de biz niye Orta Doğu bu durumda diyoruz, niye Afrika bu durumda falan diyoruz. İşte bu yüzden bu durumda. Kimse irade kullanıp da ortaya çıkıp sevgiden bahsedemiyor. Ya da işte sevginin o veya biz bahsediyoruz emin misiniz falan diyorlar yani. <laughs> Yani neden bahsediyorsunuz, bu hiç olamaz falan diyorlar. Yani bu gerçekleşebilir mi dünya barışı? Yani böyle bir şey gerçekleşir çünkü Kur'an'da bu Allah'ın vaadi. Ama iradesizce olmaz bu. İrade gösterecek Müslümanlar. Aklı başında Müslümanların işte burada değeri çok önemli. Aklı başında insanların her ne dinden olursa olsun değeri, önemi çok önemli burada. Burada irade kullanan insanların bir araya gelmesi gerekiyor. İrade kullanan tek insan bile çok değerlidir. Bir araya gelmiş o kadar insan daha da değerlidir. Müslüman olarak biz güzel ahlakı iradeyle devam ettireceğiz. Allah onu değerli görüyor. Dünyada da ahirette de. Ahirette çünkü onları alıyor Allah cennetine. İşte bu yüzden iradesizce kapılıp gitmek yerine aslında bunu kendi ülkemizdeki insanların özellikle şu dönemde çok iyi düşünmesi lazım. İradesizce kapılıp gitmek yerine bunun getireceği zararları, getireceği güzellikleri değerlendirmeleri gerekiyor.
Evet. İnşallah.